Efendim, e, dinleyicimizin hassas bir konusu var. Kafir ve hayvan hakları dediği yarın ahirette nasıl bunlar hallolacak? Kitaplarda, yani bugüne kadar biz de çok araştırdık, baktık. E, baktığımız kitaplarda, belki bizim ulaşamadığımız muhtemel kitaplar, hepsine bakmamız mümkün değil, ulaşmamız da mümkün değil. E, belki bir yerde aynı şekilde açıklanmıştır. Alimlerden farklı iştahı olanlar olmuştur. Ama e, genelde mesela diğerleri gibi açık net yok. Orada helallaştırılmıyor da helallaştırılmıyor da. E, yani hayvan hak talep edip zaten hayvanlar yok edilecek kafirlerde cehenneme girecek iman olmadığı için e, çünkü adama abdest demez. Abdest demez değil adamın imanı yok. Onun bir faydası söz konusu olmaz. Söz konusu olmaz. E, onu yani biz okumadık bilmiyoruz. Bilmediğimiz konuda da fikir yürütmeyiz. Kendi Bu değil. aralarındaki haklar e, helalleştirilecek gibi Orada. bir şey var. O ne? O kimler? Kafirlerin. Kafirlerin. Kafir kafire mesela zulmetmiş kafir kafire zulmetmiş ee, hayvanlar da bile hayvanlar için söyleniyor kendi aralarında ama o mahşerde olacak çünkü ondan sonra onlar yok edilecekler kafir çocuklar da yok edilecek sabi iman yok cennete girmeyecekler cehenneme de girmezler iman şey inkar olmadığı için ama kafirler öyle değil mesela zalim olanlar kafir bir de e, mazlum olan fakirler var şey, fakir kafirler var ee, şimdi e, ikisinin cehennemdeki azab aynı olmaz. Yani Öbürü şey bir daha ağır olur. Onlar mı kaka cezaların tavukları vardı, kazları vardı diyor. Oğlakları vardı, <laughs> keçisi vardı, kuzusu vardı. Ya ben diyor bir lokma bile değilim. Eğer et canı istediyse bir kazını kessin, bir tavuğunu kessin yesin. Kasaptan alsın Kasaptan alsın, ye alsın yesin, parası da var. Ben diyor daha vaciyim. <laughs> <Aman Allah. gülüyor> Minnacık kuz sana aynı şekilde orada. <laughs> Değil mi? Orada şey yapıyor. Ama ihtiyaç zaruret olduğu zaman onlar bir itiraz söz konusu değil.